Herkese merhabalar, ben Kerem Ferhat. Bu videoda sizlere gelecek olan yeni Marvel filmlerinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde Marvel güzel bir video yayınladı. Ve o videoda gelecek olan tüm Marvel filmlerinden bahsetti. İsimlerini hatta çıkış tarihlerini de açıkladılar. Bu videoda o filmlerden bahsedeceğiz. Daha da fazla uzatmanın bir manası yok. Videoya hemen geçeceğiz ama şunlardan bahsetmem gerekiyor. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu şekilde beni çok mutlu edersiniz. Ve kanalımız daha fazla kişiye ulaşır, daha da büyürüz. Tamam, bu kısmı da geride bıraktığımıza göre artık videoya geçebiliriz. Öncelikle en yakın zamanda izleyeceğimiz Marvel filmi Black Widow filmi olacak. Black Widow filmi dokuz Temmuz iki bin yirmi birde piyasaya sürülecek. Pandemi olmasaydı bu filmi çoktan izlemiş olacaktık falan muhabbetine girmeyeceğim artık. dokuz Temmuz'da bu film kesin olarak çıkacak, biz de kesin olarak o filmi izleyebileceğiz çok şükür. Black Widow filmi için heyecanlıyım ben. Endgame'de öldüğü zaman çok üzülmüştüm. En azından son kez olsa dahi onu kendi filminde izleyebileceğiz çok şükür. Black Widow filminden sonra gelecek olan bir diğer Marvel filmimiz Shang-Chi olacak. Geçenlerde Shang-Chi'nin fragmanı da yayınlanmıştı. Açıkçası bu filme dair pek de bir beklentim yok benim. Fragman da beni öylesine gaza getirmedi maalesef. Ama yine de bu filmi yapan kişi Marvel. Yine belli bir kalitenin üstünde olacaktır mutlaka. Çıkış tarihinden bahsetmedik bu arada. Shang-Chi de üç Eylül iki bin yirmi birde sinemalarda vizyonda olacak. Yani umarım. Shang-Chi'den sonra ise beş Kasım iki bin yirmi bir yılında Eternals filmi piyasaya sürülecek. Açıkçası Eternals filmi gelecek olan Marvel projeleri arasında en çok heyecanlandığım filmlerden bir tanesiydi benim. Bildiğim kadarıyla Eternals, Thanos'un ırkını anlatan bir film. Thanos'un ırkına Eternals deniliyor diye biliyorum. Bu yüzden Thanos'u bu filmde görme ihtimalimiz de yüksek. Sırf bu yüzden dahi bu film için heyecanlanabiliyorum. Ayrıca filmde Angelina Jolie falan olacak. Angelina Jolie'nin oyunculuğunu beğeniyorum ben. Onu bu filmde görecek olmak da beni çok mutlu etti açıkçası. Ve Eternals filminden sonra ise on yedi Aralık iki bin yirmi birde Spider-Man No Way Home filmi piyasaya sürülmüş olacak. İşte benim en çok beklediğim film de bu. Ve eminim ki çoğunuzun en çok beklediği film Spider-Man No Way Home. Bu filme dair birçok kez konuştum ben. Bu videoda da daha fazla onun hakkında konuşmaya gerek yok bana kalırsa. Hadi hayırlısı. on yedi Aralık'ta beklediğimiz her şeye cevap bulacak. Arkadaşlar açıkçası bu takvime baktığımız zaman da Marvel geçtiğimiz senelerde bir senede üç film vizyona sokuyordu. Fakat bu takvime baktığımız zaman da bir senede artık dört film vizyona sokuyorlar. Bu da biz Marvel severler için çok iyi haber bana kalırsa. Spider-Man No Way Home filminden sonra ise yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmi vizyona girmiş olacak. Bu film için de oldukça heyecanlıyım. Açıklanan şeylere göre bu filmde paralel evrenleri konu alacakmış. Ve WandaVision dizisinde gördüğümüz Wanda Maximoff da bu filmde olacak. WandaVision dizisinden sonra Wanda'ya ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu filmde o merakımıza yanıt verecek gibi duruyor. Filmin yönetmeni de Sam Raimi. Benim Sam Raimi'ye güvenim tam. İyi bir film bekliyorum. Doctor Strange'in filminden sonra Thor Love and Thunder filmi vizyona girmiş olacak. O filmde altı Mayıs iki bin yirmi ikide vizyona girmiş olacak. Orijinal altılıdan geriye çok az karakter kaldı. Thor da onlardan bir tanesi.
Onun yeni filmini görecek olmak beni çok mutlu ediyor. Bu filme dair beklentilerimiz büyük. Hatta teorilere göre Marvel'ın yeni kötüsü bu filmde belli olabilirmiş. Bakalım artık Thor'un yeni filmini büyük bir heyecanla bekliyoruz. Thor'un yeni filmine dair yaptığım detaylıca videoyu kartlardan bulabilirsiniz. Daha sonra sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide Black Panther'ın yeni filmi vizyona girecek. Black Panther Wakanda Forever. Açıkçası nasıl olacağını en merak ettiğim filmlerden bir tanesi de bu. Biliyorsunuz ki maalesef bizim orijinal Black Panther'imizi canlandıran Chadwick Boseman vefat etmişti. Ama halen daha Black Panther'ın yeni filmi gelebiliyor. Bakalım ne olacak, ne yapacaklar? Chadwick Boseman'ın ölümünü filmlere nasıl yedirecekler merak ediyorum. on bir Kasım iki bin yirmi ikide Captain Marvel'ın ikinci filmi gelecek. The Marvels adı altında. Halen daha Captain Marvel'ın ilk filmini izlemedim. Bir gün izleyeceğim, merak etmeyin ama şu an değil. Açıkçası bize gösterilen Captain Marvel'ın ikinci filminin logosuna baktığımız zaman da S harfi benim dikkatimi çekti. Yakın zamanda Disney Plus'a dizisi gelecek olan Miss Marvels karakterinin S harfini andırdı bana. Muhtemelen Captain Marvel'ın ikinci filminde Miss Marvels'da yer alacak gibi. Daha sonra on üç Şubat iki bin yirmi üçte Ant-Man and the Wasp Quantumania filmini izleyeceğiz. Ant-Man'in üçüncü filmi olacak bu film ve yine kuantum alemine değinecek. Kuantum alemine dair bahsedecek ne kaldı artık bilemiyorum. Ama belki de bu filmde paralel evrenlerin bozulmasının düzeltilmesini işleyecek olabilirler. Bence Doctor Strange ikide paralel evrenler karışacaktır. Ant-Man'in üçüncü filminde ise paralel evrenlerin düzeltilmesi işlenecektir. Benim teorim bu şekilde ama bu şekilde olmayabilir tabi. Bu filmden sonra ise beş Mayıs iki bin yirmi üçte Guardians of the Galaxy'nin üçüncü filmini izleyeceğiz. Muhtemelen Galaxy'nin koruyucularının son filmi olacak bu film. Ekipten birkaç kişinin öldüğünü falan görebiliriz diye düşünüyorum. Ek olarak bu filmde Thor da olacak. Bu da bizi mutlu eden haberlerden bir tanesi. Filmde en çok merak ettiğim iki şey var. İkinci filmin After Credits'inde gördüğümüz Adam Warlock bu filmde olacak mı? Ve Gamora dönecek mi? Dönecekse de nasıl dönecek? Filme dair en çok bu iki soruyu merak ediyorum. Geldik açıklanan en son Marvel filmine. Bu filmin çıkış tarihi henüz açıklanmadı. Hatta ismi bile açıklanmadı. Sadece elimizde bir tane logo var. Şu gördüğünüz dört logosu tabii ki de Fantastic Dörtlü'yü hatırlatıyor bizlere. Sonunda Fantastic Dörtlü'yü de izlemiş olacağız. Yani bu arada umarım Fantastic Dörtlü'dür orada gördüğümüz. Marvel bizleri Fantastic Dörtlü diye kandırıp başka bir film çıkartmaz diye düşünüyorum. Açıkçası geçenlerde Instagram'da bir şey görmüştüm. Kimileri Marvel'ın bizi kandırdığını, arkadaki yuvarlağın Kaptan Amerika'nın kalkanı olduğunu, dört takımında normal dört olduğunu söyledi. Geçenlerde Kaptan Amerika dördün geleceği duyurulmuştu ya. Kimileri bu logoyu o filme yormuşlar. Ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Marvel'ın açıkladığı projeler bu şekildeydi. Muhtemelen açıkladığı son projelere yaklaştığımız zaman daha da yeni projeleri açıklarlar diye düşünüyorum. Daha geleceğini bildiğimiz ve açıklanmayan birçok film var. Örneğin Deadpool üç piyasada yok hala mesela. Yeni filmleri izledikçe diğer filmlerin açıklanması da yakındır diye düşünüyorum. İşte bu da böyle bir video oldu. Bahsedecek ve söyleyecek daha da fazla bir şeyim kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.